Yalova'dan nefret ettik, sanki başka yerde olmayacakmış gibi ama Türkiye'nin değil, dünyanın her yerinde olan bir şey. Bunlar hep bildiğimiz şeyler. Biraz, biraz önce Sayın Hocamız Naci Bey ile beraber de ayaküstü sohbet ediyorduk. Tabii bu konular yeni icat etmiş konular değil, hepimizin bildiği şeyler. İlim, bilim, bu konudaki araştırmalar, sonuçları belli. Ama hiçbirimiz gerçekten çabuk unutuyoruz. Belki de Allah'ımızın bize verdiği bir şey, unutmamak da iyi bir şey değil. Unutup e, hayata devam edebiliyoruz. Yoksa hep de bununla yaşasak bu olmaz ama en azından ilimden, bilimden kopmamak adına ne gerekiyorsa bunu yapmak lazım. Ee, en çok da bu konuyu ilgilendiren inşaat sektörü biliyorsunuz. Bunu hep söylüyoruz. Biraz önce Naci Hocama da aynı şeyi söyledim. Ben de bir inşaat mühendisiyim ama bu güçlendirmelere, şunlara, bunlara ben karşıyım. Çünkü bunları hep ben sallanmış dişe benzetirim. Yalova depreminden sonra Yalova'da yapılan binaların tamamı yeni teknolojiyle yapıldı. Çünkü depremden önce yaptığımız binalarda herkes bilir C on beş, C yirmi betonu dökerdik. Şu anda otuzdan aşağı dökülen beton yok. Allah korusun bir daha depremi yaşasak belki bu yeni binalarda hiçbir şey olmayacak ama eski binalarımız gerçekten riskli. Bu anlamda devletin de desteği var. Belediyemiz de yeni yeni başladı. Kentsel dönüşümü gerçekten şekliyle yapmak lazım. Ee, bu bizim olmazsa olmazımız olması gerekir. Onun için bugünkü gösterilecek olan film de en azından bunları görüp biraz daha ciddiye almamıza faydası olacak. Bu film Yalova'da bildiğim kadarıyla ikinci gösterimi. Bundan sonra Türkiye'de devam edecek. Ben bu anlamda emeği geçen arkadaşlarımı kutluyorum. En azından Yalova'dan da bunu başlattıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, ellerine kollarına sağlık. Teşekkür ederim.
En son yaptığı on dokuzuncu asırda ve yirminci asırda. Örnek olarak söylersem bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan'da deprem oluyor. bin dokuz yüz otuz dokuz. Aşağı yukarı kırk bin kişi ölüyor. bin dokuz yüz otuz dokuz. Sonra Erzincan'dan batıya doğru kırk iki, kırk üç, kırk dört. İsterseniz şuraya getireyim. doksan dokuza nazaran biraz daha şiddetli olabilir.
Yani şimdi ne boyutta bir tehlikeyle karşı, ben onun için dedim keşke Sayın Valim gitmemiş olsaydı. Yani onların dinlemesi lazım. Bizim kaderimiz böyle. Ben nereye gitsem önce vali ve belediye başkanları gidiyor. Evet. Şimdi peki Yalova nasıl bir tehdit, tehdit ile, tehlikeyle karşı karşıya? Bakın kendi kendinizi aldatmayın. Buraya gelip çok konuşanlar olabilir. Çeşitli nedenlerle o işi biraz zarflar, öyle böyle hoşunuza giden gitmeyen şekilde yuvarlar söylerler. Sakın inanmayın. Kime inanalım derseniz o insanların C V'sine bakın. Onu bulabilirsiniz. Burada bir sürü aklı başında genç var. C V nasıl bulunur o? Ama doktora gidersen erken teşhis hayat kurtarır. Bu ülkenin merkezi yönetimi ve yerel yönetimlerinin en büyük projesi insan yaşamına saygılı olup o yaşamı sağlayacak, insanları koruyacak projeleri geliştirmektir. Bundan daha kutsal, daha önemli hiçbir proje yoktur. Yol yapmayabilirler, köprü yapmayabilirler ama insanların can güvenliği noktasında gerekeni yapmak zorundadırlar. Dolayısıyla şimdi Yalova'nın tehdidi de ortada, tehlike ortada. Yani e, bir asker e, arkadaşımızı görmüştüm, oradan esinlendim. Düşman gelecek. Peki nereden gelecek diye önce bir bilmek zorundayız. Bu nasıl bir düşman? Kaç kişi? Topu var mı? Tüfengi var mı? Uçağı var mı? Bombası var mı? Yok mu? Yani bileceksin ki ona göre düşmana karşı bir cephe oluşturup çarpışabilesin. İşte bizim deprem konusunda aşağı yukarı karşılaşacağımız tehlike bu. Peki ne yapmak lazım? Ne yapmamız gerektiği noktasında ben asıl onun üzerinde duracağım. Şimdi Yalova konumu itibariyle oldukça şanssız bir yerleşim alanı. Yani güzellik ayrı, deprem yönünde diyorum. Çünkü deprem kaynağının bol olduğu bir yer. Biliyorsunuz bir Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu var. Buradan giden deprem beklediğimiz bu. E bir de güney kolu var. Ben bir yanlışlık yapıyorum ama. Evet, bir de gördüğünüz gibi şu Kuzey Anadolu fayının E, güney, güney kolu var. Bakın şu. Her ikisi de aktif. Şu anda depremi bu kuzey kolda bekliyoruz ama burası da geriliyor. Bakın bizim yaptığımız çalışmalarda Marmara'nın güney kesimleri kuzeye nazaran çok daha fazla gerilim biriktiriyor. Jeolojik yapısı itibariyle. Dolayısıyla Yalova ister kuzeyden olsun, ister güney koldan olsun olabilecek depremlerden etkilenir. Hem de ciddi bir şekilde etkilenir. Şimdi bu bizim coğrafyamız. Bu coğrafyanın jeolojik yapısı da bu. Bunu hiçbir şekilde değiştiremeyiz. O bir ara doksan dokuzda demişlerdi, bir belediyeden biri o şey parmak kaldırmış, fay hattını biraz uzağa kaldırma kararı alalım diye. Öyle bir karar da alamazsınız. O halde peki bu coğrafyada yaşayacaksak ne yapalım? Buradan gidelim çözüm değil. Japonlar olsaydı şimdi Japonya bedavaya satılırdı. Öyle bir şey yok yani, kimse yerinden ayrılmıyor. Kaliforniya'daki insanlar da bir yere gitmiyor. Ama ne Japon ne Kaliforniyalı korkuyor. Niye? E çünkü yaşam mekanları deprem güvenli hale getirilmiş. Bugünkü bilim ve teknoloji bunu yapabilecek nitelikte ve güçte. Demek ki kalkmak, gitmek, korkmak değil de bizi yönetenlere ve biz kendimize şunu söylememiz lazım. yirmi birinci asırda eğer bilgi toplumu olacaksak bu deprem belasına karşı deprem dirençli kentler oluşturmak zorundayız. Bu çok mu zor? Hayır değil. Bakın size bütün bilimsel varlığımı ortaya koyarak söylüyorum. Biz isteseydik, siyasi iktidar gerçekten bu işin arkasında dursaydı, başka türlü projelerle uğraşmak yerine bu projeye ağırlık verseydi, yirmi senede değil İstanbul'u, bütün Türkiye'yi deprem dirençli hale getirirdi. Bunu bilerek söylüyorum. Şimdi ne yapalım peki dediğiniz zaman asıl ona gelmek istiyorum. Bildiğiniz şeyle karşılaşacaksınız. Basit. Birincisi, bu bölgede, yani şimdi sizi, sırf sizi konuşuyorum, Yalova'da bir mikro bölgeleme çalışması yapacaksınız. Şimdi ben duyar gibi oluyorum, bazı arkadaşlar burada yapıldı falan. Hayır, öyle Mickey Mouse işler değil.
Ciddi, ciddi. Böyle bir takım verilere dayanarak, hazır verilere dayanıp onu oturup bir rapor yazıp işte süslü püslü resimlerle yapmak değil. Mikro bölgeleme çalışması, ben size onu söyleyeyim. Bugün yapacaksanız, yani bu kentte mikro bölgeleme çalışması en minimumdan tutayım on beş milyon dolar çarpı on sekiz kaç yapar? Çarpanınız yok mu? Yani yüz elli iki yüz milyon T L yapar. Önce onu, onu masraf edeceksiniz. Mikro bölgeleme ancak belirli derinliklerde sondajlar yapmak, jeofizik çalışmalar yapmak, ayrıntılı beş binliğe inen jeolojik çalışmalar yapmak, testler yapmak, deneyler yapmak bu. Şimdi bu mikro bölgeleme çalışması nedir? Yani önce Yalova valisinin, belediyesinin önüne bu mikro bölgeleme çalışmasının verilerinin gelmiş olması ne demek biliyor musunuz?
Ne yapacağını bilecek, nasıl davranacağını bilecek, evini nasıl döşeyeceğini bilecek. Evini her tarafta gösterişli olsun diye cincik boncuk böyle deprem sırasında kırılıp elini kolunu kesecek eşyalarla donatmayacak. Veya diğer yerlerde başına düşecek, öldürecek ağır dolapları vesaireyi rastgele koymayacak. Ev nasıl döşenir, nasıl deprem hazırlanır, iş yeri nasıl deprem hazırlanır, bunu bilecek. Veya biri istese bile zorla inşaatını yaparken proje harici herhangi bir şeyi yapmayacak. Belediyeyi zorlamayacak, mühendisini zorlamayacak. Eğer bilinçli bir insan ise. Dolayısıyla yani bunu kısa kesiyorum. Halk, halkı eğitmek çok önemli bir konu. Bunun üzerine bizim yöneticilerimizin durduğu yok. Yani onlar için halk dediğin zaman oy versinler yeter. Bizi takip etsinler yeter. Halk derken bütün ilişkimiz bununla sınırlı. İkincisi, ikinci bileşen, altyapı. Bakın, benim tahminime göre olası bir depremde, bu beklediğimiz depremde Yalova'nın altyapısı çok büyük ölçüde tahrip olur. Altyapı derken neyi kastediyorum? Kanalizasyon şebekesi, içme suyu şebekesi, doğal gaz şebekesi, yollar, köprüler, viyadükler, barajlar. Bunlarda çok büyük tahribat olur. Neden? Çünkü bu bölgenin zemin yapısı, jeolojik yapısı kuzey-güney yönlü belirli böyle Miyosen dediğimiz yükseltilerden, onların arası alüvyon dolgularından oluşmuştur.
Şimdi alüvyon dolgusu dediğin zaman bu böyle kuzey güney gelir. Yani deniz tarafından durun, Yalova'ya böyle bakın, yüksek yerler Miyosen tepeleridir böyle, kuzey güney yönelimli. Onların arasında çeşitli derelerin oluşturduğu alüvyonlar vardır. Güneye tam geldiğiniz zaman da deniz kumları vardır. Bunlar en kötü zemindir. Şimdi bu, bu ne demektir biliyor musunuz? Bunun içine siz borularınızı koydunuz. Kanalizasyon şebekesi, doğalgaz şebekesi, akarsu şebekesi, her neyse. Deprem dalgaları böyle bir zemine girdiği zaman aynen kapana yakalanmış bir fare gibi zıplar durur. Çıkmaz oradan. Hızını azaltır. S dalgaları, özellikle depremde zarar veren dalgalar bu tür zemin içerisine girdiği zaman çıkmayı bilmiyor. Yavaşlıyor, hızı yavaşlıyor. Hızı yavaşladığı zaman orada oyalanıyor. Oyalanması demek orayı sallayıp sallayıp duruyor. Ve çok yıkıcı oluyor. Depremin etkisini beş misli artırıyor. Eğer Yalova'da sağlam kayalık bir zemin olsaydı o dalgalar Yalova'ya gelip olduğu gibi çıkarlardı. Hızlı geçerlerdi. Siz bir sallanırdınız, o deprem oldu galiba derdiniz, biterdi. Onun için altyapının, yolların, köprülerin, viyadüklerin, barajların, depoların, elektrik direklerinin, e, bütün bu sistemlerin şimdiden, bakın şimdiden elden geçirilmesi lazım. Ben İstanbul'un, bütün İstanbul'un altyapısını, özellikle İSKİ'de içme suyu şebekesinin hem Avrupa hem şey aşağı yukarı iki senede bitirdim tek başıma. Bir tek bir kişi bana yardım etti. Düşünün. Demek ki yani yapılmak istenirse bu ülkede yapılmaz mı bunlar? Şimdi burada sorsanız belediyeye veya yetkililere, ya bizim altyapımız demir gibi ya, sağlam bilmem ne der çıkar. İnşallah da öyledir. Ama benim tecrübelerim hiç öyle denildiği gibi değil. Eğer, eğer özellikle kanalizasyon şebekeniz betonarme borulardan yapılmış ise, hatta su borularınız düktil font bile olmuş olsa, bu olacak deprem sizi tahrip eder. Ta ki flexible çelik kullanıncaya kadar. Eğer öyle değilseniz kendinizi aldatmayın. Yalova'nın da altyapısını, deprem güvenlik analizini yapın ve daha deprem gelmeden onları bir hale yola koyun. Ee, ne olur? Bakın deprem evleri yıkar, insanlar ölür ama eğer sizin kanalizasyon şebekeniz büyük ölçüde çökerse Buradaki zemin, kumlu zemin, alüvyon zemin, o kirliliği çektiği zaman o çevreyi kirletemezsiniz. Yüzyıllarca burada hastalık hiç bilmediğiniz şekilde ürer devam eder. Bu işleri küçümsememek lazım. Altyapı dediğim bu. Yani dirençli hale getireceksen bu kenti, deprem, altyapını bir analiz edeceksin, bakacaksın, değiştireceksin. Bugün dünya onu yapıyor. Üçüncüsü yapı stoku. Bak bu en bildiğimiz kolay. Yani neresi sağlam, hangi yapı çürük, hangi yapı sağlam, onu yıkacaksın, yeniden yapacaksın veya güçlendireceksin. Onun üzerinde fazla bir şey demeyeceğim. Onu biliyoruz az çok. Şimdi çevre. Bu hiç nazar itibarı alınmıyor. Yalova'da ben hesap etmedim. Yani çalışırsam hesaplayabilirim de ama e, İstanbul'da yaptılar arkadaşlarımız hesapları. Aşağı yukarı yirmi beş ila elli milyon tona yakın moloz açığa çıkıyor. Bu moloz deprem molozu. Yıkılan binalardan vesairelerden. Şimdi bu kadar moloz, yani burada tabii o kadar çıkmayacaktır ama yani ben tahmin ediyorum burada da milyonlarca tonu bulacaktır. Bu molozu nereye koyacağınızı şimdiden hesaplayıp onları usulüne uygun bertaraf etme yöntemlerini ortaya koymamışsanız siz o depremin zararını katlarsınız. Bakın buradan açık söyleyeyim. Şimdi size en kolay gelen, daha önce onu yaptınız. Akarsu kenarlarına, deniz kenarlarına yığıp attınız denize. Ve zannediyoruz ki biz bunu attık kurtuldu. O depremin o psikolojisiyle hemen bunlar kalktı. Hayır. Denize veya akarsuya attığınız veya toprağa bertaraf etme usulüne göre yapmadıysanız oralarda yağmur yağacak, kar yağacak, günler geçecek, seneler geçecek. Orada fiziko-kimyasal ayrışmalar meydana gelecek. O fiziko-kimyasal ayrışmalar sonucu zehirli toksik maddeler çoğalacak. Akarsuların sonucunda onlar toprağa, topraktan akarsuya, denize, denizden balığa, midyeye, yaşama, ondan sonra da tekrar besin zinciriyle size gelecek, afiyetle yiyeceksiniz. Ve bakacaksınız ki bu bölgede kanser patlamış veya bilmem ne hastalığı patlamış. Bunlar oluyor. Bakın kendi kendimizi aldatmayalım. Bunlar şu anda geçerli bir şekilde oluyor. Aynen e, Gebze tarafında o deprem sırasında yıkılan akrilik depolarının çevreyi kirletmesi gibi.
Şimdi demek ki moloz işi bunun şimdiden planlanması lazım. Nereye koyacağız, nasıl koyacağız, nasıl bertaraf edeceğiz? Bir de bunlardan ekonomik dönüşüm yapmak lazım. Yani bu molozları usulüne uygun olarak ekonomiye kazandırmak için ayrıştırıp betonu ayrı, demiri ayrı, onu ayrı, bunu ayrı, oradan da bir ekonomik bir kar elde edebilecek şey. Şimdi sonuçta bu faya bakarsanız bu haritaya, o zaman depremi iki yerde bekliyoruz. Aslında tek bir fay sistemi görüyorsunuz. Şurası Tekirdağ, işte burası da İzmit Körfezi. Bazı kolları var bu fay hattının. Şu kol, bakın şurada görüyorsunuz. Bu e, Çınarcık, şey, e, Adalar fay kolu. Bakın şurası Çınarcık Havzası. Şu adalar kolu, adaların güneyinden geçen bu fay kilitli. Bu fay kilitli. Kilitli ne demek? Enerji biriktiriyor, stres biriktiriyor. Bu stresi boşaltmıyor. Stres nedir? Biz böyle stres biriktiriyor deyince hani insanlar ya amma stresim arttı falan derler. Jeolojide stres biriktirmek demek birim alana düşen kilogram cinsinden kuvvet demektir. Yani her diyelim ki metrekareye ne kadar kilogram kuvvet birikir? Stres birikiyor demek o. Şimdi bu devamlı stresi biriktiriyor. Bu stres biriktiği için burayı hareket etmeye zorluyor. Fakat bu fay kilitlendiği için, bu fay kilitlendiği için e, şu, şu kısım kilitlendiği için büyük ölçüde bu fayın güneyindeki alan, bu kırmızı göstermiyor, şu güneyindeki alan her sene, yani Anadolu, o fayın güneyinde kalan alan, o fay bir levha sınırı. Yılda iki buçuk santim batıya doğru hareket ediyor. Yani biz bunu uzay teknolojileriyle ölçüyoruz. Anadolu, yani sizin bildiğiniz bayağı Anadolu her yıl iki buçuk santim Yunanistan'a doğru hareket ediyor. O koca Anadolu. Tabii o hareket ettiği zaman o hareketi durdurmak imkansız ama hareket ettiği sınırlarda kimi yerde tutuluyor.
Hareketi engelleyemiyorsun ama o tutulduğu yerde deformasyon oluyor. Ta ki biriken stres o tutulan yeri çat diye kırıyor. Kırdığı zaman da deprem meydana geliyor. Şimdi anlayasınız diye şunu söyleyeyim ben. Diyelim ki e, ben ceketimi giymiş olsam, bir çocuk gelip benim ceketimi tutsa, ceketimin ucundan, ben gitmeye kalksam, o da bırakmasa, şimdi çocuk beni engelleyebilir mi? Ben gittikçe çocuk da direnirse ceketim havaya kalkar en fazla. Ben daha da fazla gitsem, varsa ki çocuk çok kuvvetli, yine bırakmasa ben hareket ediyorum, durmuyorum ama cart diye ceketim yırtılır. İşte aynen onun gibi. Yani Anadolu'nun hareketini durduran e, şu kilitlenmiş şu kısım. Bu kısım deforme oluyor. Ne zaman kırılacak? Oradaki taşların dayanma gücü hareketi engellemeye yetmediği zaman kırılacak. Kırıldığı zaman deprem olacak. İkinci kilitli kısım şu Orta Marmara çukurluğuyla şuraya kadar gelen Kumburgaz fayı. Kumburgaz fayı, bir de orada kilitlenme var. Dolayısıyla deprem, deprem e, ya burada olacak, şu fay kırılıp veya bu fay kırılıp olacak veya ikisi birlikte kırılacak olacak veya belli aralıklarla peş peşe deprem olacak. Şimdi onu da bir açayım. Şimdi bu adalar fayı size en yakın olan fay. Size geleceğim daha sizin durumunuza. Adalar fayı kırk beş kilometre uzunlukta. Bu fay kırılırsa en fazla yedi mertebesinde deprem üretebilir. Yani genellikle altılar mertebesinde deprem üretir. En fazla yedi mertebesine çıkar. Bu diğer fay, Kumburgaz fayı, eğer şu, bu altmış beş kilometre uzunluğundadır. Eğer bu kırılırsa minimum yedi nokta iki büyüklüğünde deprem üretir. Şimdi diyeceksiniz ki peki hocam bu, bu, bu fay kolunu niye söylemiyorsun? Bakın şu. Bu da Tekirdağ fay kolu. Bu da bayağı uzun. seksen kilometre falan. Bunu niye söylemiyorsun? Çünkü o kırılmış.
Ne zaman kırılmış? bin dokuz yüz on iki Şarköy depremi sırasında Şarköy deprem kırığı buraya kadar gelmiş. Bunu nereden biliyoruz? Biz denizde yaptığımız çalışmalarda burada çok taze çatlak ve kırıklar gördük. Eğer genç bir kırık olmasaydı üzeri bin yedi yüz altmış altıdan beri örtülür, kapanırdı, göremezdik. Belki bilmiyorsunuz, biz deniz altında da çalıştık. Mesela ben hiç yüzme bilmiyorum, bin iki yüz metre denizin dibinde her gün yedi saat çalışıyordum. Dolayısıyla bin iki yüz metre derinlikte, yanlış anlamayın, iki metre değil yani. Dolayısıyla yani bu söylediklerimiz bilimsel verilere dayalı. Siz anlamasanız bile bilimin ciddiyetiyle olan şeyleri anlatmaya çalışıyorum burada. Şimdi sonuç itibariyle bu, bunu, bunu şimdi devre dışı bırakıyoruz. Evet, şunu, şu ikisi, bu ikisi aynı anda da kırılabilir. Aynı anda kırılırsa yaklaşık yedi buçuğa denk gelir. yedi nokta dört gibi, yani daha önce sizin geçirdiğiniz deprem büyüklüğünde bir deprem üretir. Ayrı ayrı kırılma olanağı da olabilir. Niye? bin yedi yüz altmış altıda öyle olmuş. bin yedi yüz altmış altı yılında önce burası kırılmış. üç ay sonra bu kırılmış. bin yedi yüz altmış altıda bu bölgede üç ay arayla iki tane yedinin üzerinde deprem meydana gelmiş. En büyük felaket bu. Yani bir seferde kırılsaydı belki o kadar zarar vermezdi. Çünkü bir yedi nokta dörtlük deprem şehri yıktığı gibi çoğu yapıyı zayıflatıyor. Zor duruyor artık ayakta, darbe yemiş. İkincisi öldürücü darbeyi vuruyor. bin yedi yüz altmış altıda bu olmuş. Şimdi bugün günümüzde bunun olma olasılığı var. Şimdi dolayısıyla deprem niye oluyor söyledim. Deprem nerede olacak onu da söyledim. O zaman e, artık e, sizin durumunuza geliyorum. Peki Yalova depremde ne durumda? Şimdi şöyle e, aslında